Selamun Aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon T V'den hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Değerli kardeşlerimiz, altıncı hafta maçları ile ilgili kısa bir değerlendirme yapalım dilerseniz. Özellikle hakem atamaları bana çok enteresan geldi ve sizlerle paylaşmak istediğim bazı ilginç gelişmeler de var. Tabii tahmin edeceğiniz gibi özellikle Başakşehir Galatasaray maçının hakemi üzerinde biraz duralım. Ben size bazı hatırlatmalar da yapacağım bu arada. Göreceksiniz ne demek istediğimi, daha iyi anlayacaksınız. Benim öteden beri söylediğim bir şey var. Su uyur, kuşlar puşlar uyumaz arkadaşlar. Kuşlar puşlar uyumaz. Haberiniz olsun. Hatırlatayım yeri, vakti, saati geldiği için. Arkadaşlar dilerseniz önce haftanın maçlarını hatırlayalım. Ekranda da görüyorsunuz. yirmi iki Eylül Cuma akşamı saat yirmide Gaziantepspor ile İstanbulspor Gaziantep'te karşı karşıya gelecekler. yirmi üç Cumartesi, yani yirmi üç Cumartesi, yirmi üç Eylül Cumartesi günü arkadaşlar, isterseniz onu söyleyelim. Gündüz kuşağında iki, daha doğrusu akşam kuşağında iki, e, saat yirmiden sonrayı da gece kabul edersek gece kuşağında da iki karşılaşma var. Saat on yedide Pendikspor Fatih Karagümrük ve yine saat on yedide Rizespor Sivasspor karşılaşmaları oynanacak. Saat yirmide iki karşılaşma daha var. Başakşehir ile Galatasaray, Antalyaspor ile Samsunspor takımları karşı karşıya gelecekler. Ve yirmi dört Eylül Pazar e, akşamı günü ve de akşamı arkadaşlar. Beşiktaş Kayserispor saat on yedide, yine on yedide Ankaragücü Konyaspor karşılaşmaları var. Saat yirmide Kasımpaşa Adana Demirspor, Alanyaspor Fenerbahçe maçları oynanacak. Haftanın altıncı haftanın son maçı yirmi beş Eylül Pazartesi günü oynanacak arkadaşlar. Hatayspor ile Trabzonspor arasında. Şimdi biz dilerseniz cumartesi günkü maça dönelim. Yani Başakşehir Galatasaray maçına dönelim. Bu maçın hakeminin bana çok enteresan geldiğini özellikle belirtmek isterim. Bilmiyorum sizler ne diyeceksiniz. Ha isterseniz hakeme geçmeden önce bir de şu puan durumlarına bakalım. Bir hatırlama yapalım. beşinci hafta sonu itibariyle durum nedir? beşinci hafta sonunda arkadaşlar Fenerbahçe ile Galatasaray ilk iki sırayı paylaşıyor. İki takımın da dörder maçı var, hatırlayacaksınız. Fenerbahçe'nin Başakşehir, Galatasaray'ın da İstanbulspor maçları ertelenmişti. Playoff, e, Avrupa'da playoff maçlarının öncesinde. Fenerbahçe on iki puanla lider, Galatasaray'ın on puanı var.
Hemen ardından işte Rize Spor, Trabzonspor takımları geliyor. Öyle sıralanıyor. Jimnastik Kulübü'nün de yedi puanla onuncu sırada olduğunu görüyoruz bu arada. Puan durumu da böyle arkadaşlar. Genel puan durumuna da baktığımız zaman tabloyu böyle görebiliyoruz. Şimdi, şimdi asıl arkadaşlar bu hakem atamaları var. Hakem atamaları ile ilgili sizlerle paylaşmak istediğim durum. Şimdi Galatasaray, yani cumartesi akşam oynanacak olan, saat yirmide oynanacak olan Başakşehir Galatasaray maçının hakemi burada da gördüğünüz üzere Kadir Sağlam. Ekranda var arkadaşlar. Kadir Sağlam. Yardımcıları Abdullah Bora Özkara, yan yardımcı hakemlerden bir diğeri Hakan Yemişken, dördüncü hakem de Ümit Öztürk. Bayağı şeyi vermişler, baba, babayı vermişler. Şimdi Kadir Sağlam deyince biraz durmamız gerekiyor arkadaşlar. Kadir Sağlam'la ilgili Galatasaray'ın hiç de e, geçmişi e, keyif verici, mutlu edici değil. Şimdi şuraya bir bakacağız. Şurada şöyle ekrana benim el yazımla ilgili bir şey geliyor. Galatasaray iki, Başakşehir üç. Ne kadar okunuyor onu bilemiyorum ama böyle bir tablo var burada. Ben el hep notlar alırım ya Galatasaray maçları ile ilgili. Burada Galatasaray'ın Başakşehir'e üç iki yenildiği maçla ilgili görüntüler yer alıyor. İşte o maçın yine Galatasaray tarafından kadrosu var. İşte hemen söyleyelim isterseniz kadroyu da. Kalede Muslera ile oynamış Galatasaray Başakşehir kupa maçını. Kupada da e, çok önemli. Yani Galatasaray bu maçı kazanırsa bir maç daha oynayıp finale gelecekti. Boey, Kaan, Abdülkerim, daha sonra Abdülkerim'in yanına Gomis, yerine Gomis girmiş. Kazımcan var. Torreira, Mitsu, Oliveira yedekteymiş, yedekten girmiş. Zaniolo e, oynamış. altmış yedide Rashica girmiş. Mertens e, oynamış. Barış Alper yetmiş beşte girmiş. Kerem oynamış. Kerem'in yerine de Yunus altmış yedide girmiş. İleride de Icardi var arkadaşlar. Görüldüğü üzere Icardi var. E, ve de Galatasaray'ın yedekleri de Okan, Dubois, Yunus, Gomis, Berkan, Nelson, Oliveira, Barış, Mata, Rashica şeklindeymiş. Galatasaray zaten o maça da biraz rotasyonlu çıkmış. yirmi otuzda başlayan maçın hakemi gördüğünüz üzere Kadir Sağlam. İşte şimdi zurnanın zart dediği yere geliyoruz. Bu Kadir Sağlam, bu Kadir Sağlam arkadaşlar.
<clears throat> Galatasaray Başakşehir maçında, yani Ali Sami Yen'de oynanan bu maçta Galatasaray'ı öyle bir doğradı, öyle bir doğradı ki arkadaşlar, anlatmak mümkün değil. Varda da Özgüç Türkalp diye başka bir tetikçi oturuyor. Özgüç Türkalp diye, yok Özgüç Türkalp değil ya, Özgüç Türkalp'i nereden çıkardık arkadaşlar? Özgür Yankaya. Niye ona takıldıysak arkadaşlar bilemiyoruz tabii. Şurada hemen görelim de bir yanlışlık yapmayalım. Gördüğünüz üzere Özgür Yankaya, Özgüç Türkalp, Fenerbahçe'nin biliyorsunuz Galatasaray'a Sivas'ta kurulan o, o komplonun kahramanlarından biridir. Hakemliği bıraktı. Ben o zaman da söylemiştim. Dedim ki bu Özgüç Türkalp hakemliği bıraktıktan sonra bunun ne iş yaptığı, ne yaptığı, iş durumu, iş durumu bir araştırılsın. Galatasaray'a çünkü komployu beraber kurmuşlardı bir takım dalga dümencilerle. Orada bir gol iptal edilip yok ofsaytımsıydı, oydu, buydu falandı filandı. Birilerine avantaj sağlama adına bunlar yapılmıştı. Her neyse onu biz hatırlıyoruz. Şimdi o kupa maçının hakemi, saha hakemi Kadir Sağlam, VAR'da oturan da Özgür Yankaya ve de Kerem Ersoy, bir de Onur Özü Atamı, Özü Tan mı neyse işte öyle bir isim. Şimdi diyeceksiniz ki ne var bunda? İşte maç oynanmış, Başakşehir'de kazanmış, almış götürmüş. Evet, yani öyle düşünebiliriz. Başakşehir Galatasaray'ı kupadan eledi diyebiliriz. Hayır, elemedi arkadaşlar. Bu Kadir Sağlam var ya, bu Kadir Sağlam resmen Galatasaray'ı doğradı. İki tane verilmeyen penaltı, goller, moller falan filan. Ama burada amaç şuydu arkadaşlar. Fenerbahçe'yi öbür taraftan Türkiye Kupası'nda finale getirecekler. Eğer Fenerbahçe'nin karşısına finalde Galatasaray çıkarsa Galatasaray'ın Fener'in üstünden geçeceğini onlar da biliyorlardı çünkü. Ne yaptılar? Galatasaray'ın Başakşehir önünde elenmesini sağladılar. Verdiler bu Kadir Sağlam'ı. Kadir Sağlam öyle bir sağlam tetikçilik yaptı ki aklınız hayaliniz durur. Müthiş. Özgür Yankaya vardı. Penaltı pozisyonlarına çağrılmadı ki bu penaltıları falan ben söylemiyorum. Bunların amigoları var ya, yalamaktan yıkamaktan dilleri nasır tutan amigolar. Amigolar bile ya böyle penaltılar da verilmez mi? Galatasaray'ın da nasıl hakkını yendi? Galatasaray doğrandı falan diyorlardı. Uzatmayalım. Bu Kadir Sağlam kupada. Galatasaray Fenerbahçe'nin finalde rakibi Galatasaray olmasın diye Başakşehir maçında Galatasaray'ı bir güzel doğradılar. Elediler.
Peki bu Kadir Sağlam'ı biz başka nereden hatırlıyoruz derseniz, geçen sene mevsimin ikinci maçına gidiyoruz. Ali Sami Yen'e gidiyoruz. Ali Sami Yen'deki maçta Galatasaray Giresunspor'la oynuyor. Antalya'da oynamış Galatasaray. Antalya'da Atilla Karaoğlan marifetiyle Galatasaray'ı doğrayamamışlar. Çok kötü bir yani e, maç yönetmiş Atilla Karaoğlan. Galatasaray'ın aleyhine öyle bir komik penaltı vermiş ki havadan uçan kargalar, kuşlar da gülmüşlerdi. Ama Galatasaray'ın lehine olan yüzde bir milyon penaltıyı da vermeyerek başka bir skandala imza atmıştı bu Atilla Karaoğlan. Ve de Galatasaray hatırlarsanız Antalya'yı Gomis'in son dakikada attığı golle bir sıfır mağlup etmişti. İşte o geçen senenin ilk maçıydı. İkinci maç Ali Sami Yen, rakip Giresunspor. Galatasaray e, işte normal vasat futbolunu oynuyor. Mevsim başı ama o arada Abdülkerim bir hata yapıyor. Galatasaray karşısında Giresunspor, ligin yeni takımı Giresunspor bir sıfır öne geçiyor. Ondan sonra da kıyametler kopuyor işte. Ve arkadaşlar yüzde yüz, bakın yüzde yüz Galatasaray lehine tam üç penaltı var. üç penaltı var. Hele bir tanesi doksanıncı dakikalardaydı falan o son dakikalarda. Penaltının hani penaltı kere penaltısı yani. Vermedi abi adam. Vardakiler de hiç oralı olmadılar. İşte o, o dönemlerde de sürekli VAR'a bu şeyi oturtuyorlar. Hakan Ceylan, Alper Ulusoy, bunları oturtuyorlar. Uzatmayalım. Galatasaray o Giresunspor maçında da doğrandı. Burada amaç şuydu arkadaşlar. Galatasaray Antalya'da doğranacaktı. Denediler, başaramadılar. Giresun maçında Giresun bir sıfır öne geçti. Pozisyonlar hazır, e, iş ayağımıza geldi. Galatasaray kendi eliyle de golü yedi. Bundan sonra bu golle bu maç bitsin demeye getirdiler ve penaltılar verilmedi. Galatasaray Giresun'a yenildi. Böylece Galatasaray'ın ipini çok rahatlıkla çekeceklerini planlıyorlardı. Çünkü ondan sonra Galatasaray arka arkaya iki deplasman yapacak. Ümraniye ve Trabzonspor deplasmanlarını yapacaktı. Nitekim Galatasaray Ümraniye'yi yendi. Trabzonspor'la deplasmanda berabere kaldı. Zaten geçen sene ilk dört beş maçta Galatasaray'ın ipini çekip işte teknik direktör Okan Buruk falan oraları karıştırıp Okan Buruk'u göndermek falan Galatasaray'ı tamamen büyük bir kaosun, büyük bir cenderenin içine atmayı planlıyorlardı. Bunda muvaffak olamadılar. Daha sonraki haftalarda da arkadaşlar Galatasaray maçlar kazanarak öyle bir yere geldi ki devrenin sonlarına doğru da hatırlarsanız, hatırlarsanız arkadaşlar Galatasaray bir Başakşehir'e o dönemde ligde yedi sıfır mağlup edip yeni bir seri yakalamıştı. Şimdi bunları niye anlattım? Yine geçen sene oynanmak istenen oyunun bir benzerini biz burada görebiliyoruz. O da şu: Galatasaray'a geçen sene antrenmanlı, bu işi iyi bilen hem Giresunspor maçından hem de Başakşehir'le oynanan kupa maçından antrenmanlı olan bu Kadir Sağlam arkadaşlar Başakşehir Galatasaray maçına saha hakemi olarak atandı. Eminim e, VAR hakemi olarak da oraya işte o Özgür Yankaya'yı oturturlar vesaire ya da Serkan Tokat'ı otururlar. Olmadı Hakan Ceylan'ı oturturlar. Çünkü onların hepsi aynı yolun yolcuları olduğu için, hepsi Galatasaray düşmanı olduğu için. Şimdi hakemler şunu diyebilirsiniz. Ya bu hakemler Galatasaray'a ne yapabilir, işte sen oynasan hakemleri de yeneceğim falan. Bu bir psikolojik baskıdır arkadaşlar. Psikolojik baskı. Şimdi Galatasaraylı futbolcular kadroyu ben size niye verdim? Geçen sene oynayanların çoğu burada. Onlar demeyecekler, ulan geçen sene bu Kadir Sağlam denen tetikçi Giresun maçında üç penaltımızı vermedi. E, Başakşehir'e kupadan bunun yüzünden elendik. Herkes de bu konuda hemfikir. Sanki başka hakem yokmuş gibi gidiyorlar abi Kadir Sağlam'ı, üstelik Başakşehir mi? Hani bir başka maça verseniz derim ki işte hani İstanbulspor'la hemen ondan sonra erteleme maçı var, oraya verirsiniz. Ankaragücü maçını herhangi ama Başakşehir maçına özellikle veriyorlar. Özellikle veriyorlar. Başakşehirli oyuncular diyor ki bu hakem bizden. Galatasaraylılar diyor ki bu geçen sene bize tetikçilik yaptı, bizi doğradı. Psikolojik baskıyı Galatasaray'a uygulamaya çalışıyorlar. Ve bundan sonraki maçlarda biz şunu da göreceğiz daha sıkça arkadaşlar. Galatasaraylı oyunculara çok kolay kartlar çıkacak. Kırmızı kartlar çıkacak, sarı kartlar çıkacak. Bunları yazın, koyun bir kenara. Özellikle zorluk derecesi yüksek maçlar öncesi Galatasaray'ı imha edeceklerinden emin olur. Ha başarırlar, başaramazlar, orayı bilemem. Ama böyle bir tezgah var. Şimdi siz, siz olun bana deyin ki abi ya tesadüf canım, adam Başakşehir maçına Kadir Sağlam'ın verilmesi tesadüf. Tesadüf mü? <laughs> Gülerler. Başka hakem mi kalmadı? Başka hakem mi yok? Peki devam edelim. Galatasaray maçına bu malum tetikçi veriliyor. Geçen sene vukuatı çok olan, e, sicili oldukça kabarık olan bu hakem Galatasaray maçına veriliyor. Nasıl yönetim göstereceğini vakti saati gelince cumartesi akşamı göreceğiz. Şimdi arkadaşlar sizi başka iki atamayla baş başa bırakmak istiyorum. O da pazar günü oynanacak olan maçlar. Önce Beşiktaş maçı. Beşiktaş maçında, Beşiktaş Kayserispor maçında Ali Şansalan Efendi görev yapacak. Bu Ali Şansalan Beşiktaş'a yakınlığıyla bilinen bir hakem.
Ve de geçen sene bir maçtan sonraydı. Hangi maç olduğunu hatırlamıyorum. Maç bitmiş. Gitti. O Gedson var ya Beşiktaş'ta oynayan. Böyle hakemi iteledi, silkeledi bilmem ne falan filan. Hiç. Kırmızı kart, kırmızı kart hak getire. Ve Ali Şansalan'ın Beşiktaş'a çok çok kıyakları var. Şimdi onu bırakalım bir tarafa ve asıl bomba Fenerbahçe'nin Alanya'da Alanya Spor'la oynayacağı maçı yönetecek hakeme gelelim, Atilla Karaoğlan. Şimdi bu Atilla Karaoğlan'ı siz nereden hatırlayacaksınız? Sadece bir maçtan hatırlatmak istiyorum. Bu bağlantıları arkadaşlar, hani benim de işim gücüm bu. Bu bağlantıları bulup sizlerle paylaşmak. Nereden hatırlıyoruz biliyor musunuz? Geçen sene bu Fenerbahçe Galatasaray'la mücadele ederken Fenerbahçe Kadıköy'de Ankaragücü'yle oynuyor. Ve o Ankaragücü maçında arkadaşlar, bu arada Şampiyonlar Ligi müziğimiz çalıyor. Ankaragücü maçında arkadaşlar, ee, Ankaragücü bayağı direniyor. Maçın ilk yarısı yanılmıyorsam sıfır sıfırdı. İkinci, yani soyunma odasına, devre arası soyunma odasına giderken hakemin yolunu kesti Fenerbahçeli yöneticiler. Buna hakaret, tehditler, bilmem neler falan filan. İkinci yarıya bu hakem, bu Atilla Karaoğlan kuzu gibi çıktı arkadaşlar. Yanılmıyorsam İrfan Kahveci'ydi. Var ya Kahveci İrfan. Kendini böyle bir attı ceza sahası içerisinde manda yavrusu gibi. Düt penaltı. Ve ondan sonra Fenerbahçe maçı kazandı. Ankaragücü'nün de yüzde bir milyon penaltısı verilmedi. Şimdi bunları niye hatırlattım? Bu da mı tesadüf? Çünkü Fenerbahçe'nin maçına bu veriliyor. E, bu Atilla Karaoğlan zaten veriliyor. Buna tesadüf demiyoruz. Bu bilinçli, istekli verilen bir şey. Peki az önce de söylediğim gibi Başakşehir Galatasaray maçına <laughs> az önceki söylediğim hakem Kadir Sağlam'ın verilmiş olması tesadüf mü arkadaşlar? Bunu neydi? Yapay zeka mıydı? Algoritma mı? Algoritma mı ne? O mu de? Ulan yapay zeka, sen harbiden yapay zekasın ha. Bula bula bu hakemi mi buldun lan düdük derler adama. Ben öyle bir şey demiyorum. Neyse, biz bu Kadir Sağlam'a sağlam maç yönetmesini dileyelim. Bakalım neler olacak. Sadece bunu sizlere hatırlatmak istedim. Bu hakemlerle, altıncı haftanın hakemlerle ilgili bu bilgileri sizlere vermek istedim. Ha, deyin ki Ersan Çelik sen de çok kötü niyetlisin. Bu sağlam Kadir çok iyi hakemdir. Çok iyi maç yönetir. Sen nereden çıkardın bunun tetikçi olduğunu falan diyebilirsiniz. Ben öyle bir şey demiyorum. Sadece sizlere bir hizmet olsun dedim. Arkadaşlar sohbeti noktalayalım. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Ama soruyu soruyorum. Bu Kadir Sağlam'ın Başakşehir Galatasaray maçına atanmış olması tesadüf mesadüf değildir. Tesadüfün bu kadarına ne denir arkadaşlar? Siz doldurun ötesine. <laughs> Hadi ben diyeyim, pıştık denir.
Ve noktayı koyuyorum. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşım yapmayı lütfen unutmayınız. Konuyla ilgili de yorumlarınızı beklerim. Görüşmek üzere değerli kardeşlerimiz. Hoşça kalınız.